Karun, altınların arasında yok olan bir hayat. Hükümdar Karun'un insanın tüylerini diken diken eden o şaşırtıcı yaşam öyküsü. Kendi bilgisine aşırı güvenerek Allah'a ve onun peygamberine baş kaldıran ve bu kibri yüzünden helak olan o kral. Öyle muazzam bir servete sahipti ki, hazinesinin sadece anahtarlarını bile yüzlerce deve ancak taşıyabiliyordu. Sonunda cehennemi boylayan o hükümdar. Hazreti Musa aleyhisselamın kendisine öğrettiği simya bilgisini kullanarak her türlü metali altına dönüştüren o karanlık lider. Tonlarca altına sahipken mülküyle beraber yerin yedi kat dibine gömülen o lanetli sultan. Hazreti Musa aleyhisselamın yolundan sapan ve iblisle işbirliği yapan o şahıs. Cehennemin sakini Karun. Karun aslında Hazreti Musa aleyhisselamın kendi halkından bir kimseydi. Bazı tarihi kayıtlarda Karun'un Hazreti Musa aleyhisselamın amcası olduğu, bazı kaynaklarda ise amcasının oğlu olduğu yönünde değişik rivayetler mevcuttur. Henüz Musa aleyhisselama iman etmeden evvel Karun, İsrailoğullarının Firavun nezdindeki temsilciliğini yapıyordu. Ancak iman ettikten sonra rotasını tamamen ilim, hikmet ve ibadet yoluna çevirdi. Bir taraftan kendi kavminin refahı için gayret gösterirken, diğer taraftan Allah'a kulluk etmekten asla geri durmuyordu. Tevrat'ı okumadaki mahareti, Hazreti Musa aleyhisselamdan sonraki en etkileyici seviyedeydi. Sahip olduğu görgü ve birikimle İsrailoğulları arasında çok seçkin bir konuma sahipti. Aradan geçen yılların ardından, Hazreti Musa aleyhisselamın yaptığı duaların bereketiyle, değersiz maddelerden altın üretme sanatı olan simya ilmi kendisine nasip olacaktı. İblisin Karun'a kurduğu tuzak. Günün birinde lanetlenmiş olan şeytan, insan kılığına bürünerek Karun'un yanına sokuldu ve onunla dostluk kurdu. Başka bir gün uygun ortamı bulunca oldukça samimi bir tavırla, "Ey Karun! Sürekli başkalarının eline bakacağımıza, haftada sadece bir gün çalışalım ve geri kalan 6 günde tamamen ibadetle meşgul olalım" teklifinde bulundu. Bu düşünce Karun'a oldukça mantıklı geldi. Şehre inip bir gün boyunca çalıştılar. Bu bir günlük emeklerinin karşılığında kazandıkları parayla 6 gün boyunca geçinip kendilerini ibadete verdiler. Karun'dan ilk tavizi koparan şeytan, bu kez "Bak ey Karun, kimseye muhtaç kalmadık. Gel bundan sonra vaktimizin yarısını para kazanmaya, diğer yarısını ise ibadete ayıralım. Bu sayede kazandığımızın fazlasını Allah rızası için yoksullara dağıtma şansımız da olur" dedi. Artık bir kez taviz verme yoluna giren Karun için bu öneri ilkinden daha çekici göründü ve bunu da kabul etti. Şeytan hilesini adım adım yürütmeye devam ediyordu ve sonunda hedefine ulaştı. Çalışma vaktini iyice artırarak daha çok emek verip daha büyük kazançlar elde edelim. Bu parayla hem kulluğumuzu yaparız hem de çok daha fazla ihtiyaç sahibini mutlu ederiz diye ikna etti.
Karun zaten çalışkan ve kültürlü bir insandı. Ancak şeytanın bu sinsi manevralarıyla beraber Karun'un kalbi tamamen dünya tutkusu ve mal sevgisiyle dolmaya başladı. Yüreği dünyevi hırslarla kuşatılan Karun, sahip olduğu o tüm nezih ve güzel huylarını tek tek kaybetmeye başladı. İçindeki kibir ve gurur duygusu da günden güne devleşiyordu. Tüm bunlar yetmezmiş gibi, Karun bir yandan da Hazreti Musa aleyhisselama karşı içten içe bir kıskançlık beslemeye başlamıştı. Karun'daki bu haset duygusunu fark eden şeytan, bu fırsatı değerlendirmekte gecikmedi. Karun'un dikkati artık tamamen Hazreti Musa aleyhisselamın üzerindeydi. Kendi kavmi olan İsrailoğullarının Hazreti Musa aleyhisselama gösterdiği o büyük sevgi ve saygının aslında kendisine gösterilmesi gerektiğini düşünüyordu. Karun'un içindeki bu kıskançlık ateşi günden güne büyüdü ve onu tamamen başka bir insana çevirdi. Artık Hz. Musa aleyhisselamı toplumun önünde itibarsızlaştıracak stratejiler kuruyordu. Hz. Musa aleyhisselam ise tüm saf niyetiyle, Karun'un bu kıskançlığından habersiz bir şekilde, dualarının bereketiyle ona simya ilmini, yani kıymetli madenlerden altın elde etme sanatını öğretmeye devam ediyordu. Karun bu yolla hızla servetine servet katmaya başladı. Çalışkanlığı sayesinde daha fazla kazanıyor ve tüm kazancını biriktiriyordu. Halkın Hz. Musa aleyhisselama olan sevgisinin kendi seviyesine ulaşmayacağını iyi bilen Karun, gerçek otoriteyi ancak malının gücüyle kurabileceği yanılgısına düşmüştü. Çok kısa bir süre içerisinde akıl almaz bir zenginliğe kavuştu. Öyle bir servet sahibi olmuştu ki, hazinelerinin anahtarlarını dahi katırlar taşımak zorunda kalıyordu. Zenginleşince, yoksul olduğu günlerdeki tüm güzel hasletlerini bir kenara bıraktı. Sahip olduğu bu büyük mülk yüzünden gururu ve kibri her geçen gün katlanıyordu. İbadet etmeyi ve mülkün gerçek sahibinin Allah olduğunu tamamen aklından çıkardı. Kur'an-ı Kerim'in tabiriyle yoldan çıkan azgınlardan biri haline geldi. Sonunda onun hakkında ilahi karar şu şekilde tecelli etti. Karun, Musa'nın kavmindendi ama onlara karşı haddi aşmıştı. Biz ona öyle hazineler bahşetmiştik ki, anahtarlarını bile çok güçlü bir topluluk taşımakta zorlanırdı. Halkı ona, böbürlenme, çünkü Allah şımaranları sevmez demişti. Hz. Harun'un görevi ve Karun'un başkaldırısı. Kalbi tamamen dünya sevgisiyle dolan Karun, artık Musa aleyhisselamın nasihatlerini duymak istemiyor. Onun uyarılarına tahammül edemiyordu. Harun aleyhisselam ve onun soyuna hibirlik yani kurban kesme görevi takdim edilince, Karun'un içindeki o kötü duygular tamamen dışarı vurdu. Büyük bir öfkeye kapılarak Musa aleyhisselamın karşısına dikildi ve "Ey Musa! Kardeşin Harun'a kurban kesme yetkisini verdin ama bana böyle bir görev verilmedi. Oysa ben Tevrat'ı ondan çok daha iyi okuyorum ve bu yüzden Harun'dan daha üstünüm. Bu adaletsizliğe nasıl sessiz kalabilirim?"
Dedi. Musa aleyhisselam ise ona, Harun'a bu makamı ben değil, bizzat Allah verdi diye karşılık verdi. Ancak Karun ikna olmuyor, bana somut bir kanıt sunmadıkça buna inanmam diye diretiyordu. Bunun üzerine Musa aleyhisselam İsrailoğullarının önderlerini toplayarak, herkes asasını getirsin ve hepsini bir yere bırakalım. Kimin asası yeşerirse bu göreve o layıktır, dedi. Asalar getirildi ve ibadethaneye bırakıldı. İçlerinden yalnızca Harun aleyhisselamın asası filizlenip yaprak açtı. Bu net mucizenin ardından Musa aleyhisselam Karun'a dönerek, "Ey Karun! Şimdi gördün mü? Bunu ben mi yaptım?" diye sordu. Karun büyük bir şaşkınlık yaşasa da hakikati kabul etmek yerine nefsinin peşinden giderek, "Bu sadece bir illüzyondan, sihirbazlıktan ibarettir," dedi ve öfkeyle oradan uzaklaştı. Hz Musa aleyhisselama karşı olan isyanı bir türlü dinmiyordu. Başka bir zamanda Allah, İsrailoğullarının kıyafetlerine mavi şeritler eklemesini emretmişti. Karun buna da karşı çıkarak, bu durum efendileri kölelerden ayırt etmek içindir, diyerek emri reddetti. Artık Karun'un Musa aleyhisselama olan öfkesi zirveye ulaşmıştı. İçindeki haset yangını onu yakıp kavuruyordu. İnsanları kendi safına çekmek için devasa ziyafetler düzenlemeye ve kendi üstünlüğünü anlatan konuşmalar yapmaya başladı. Zekat emrine isyan. Karun hem bu uyarılara hem de Musa aleyhisselamın tavsiyelerine karşı kulaklarını tamamen tıkamıştı. Öyle ki, Musa aleyhisselam zenginliğinin bir kısmını Allah yolunda vermesini istediğinde, o serveti aslında Musa'nın duası ve ilmiyle kazanmış olmasına rağmen, benim malıma mı göz diktin? Bu parayı ben kendi bilgimle kazandım, diyerek nankörlük etti. Bu durum Kur'an-ı Kerim'de şöyle anlatılmaktadır. Karun'a Allah'ın sana verdikleriyle ahiretini kazanmaya çalış ama dünyadaki payını da unutma. Allah sana nasıl cömertçe verdiyse, sen de insanlara öyle iyilik yap ve yeryüzünde bozgunculuk çıkarma. Allah bozguncuları sevmez denildi. Karun ise, bu zenginlik bana sadece bendeki özel bir bilgi sayesinde verildi dedi. Karun, Allah'ın kendisinden önceki nesillerde ondan çok daha güçlü ve kalabalık olanları helak ettiğini bilmiyor muydu? Günahkarlardan suçları sorulmaz. Çünkü Allah her şeyi zaten bilmektedir. Günün birinde Karun, tüm ihtişamıyla halkın karşısına çıktı. Dünyalık peşinde koşanlar, keşke Karun'un sahip olduklarının bir benzeri de bizim olsaydı. Gerçekten büyük bir servete sahip dediler. İlim sahibi olanlar ise yazıklar olsun size. İman edip güzel işler yapanlar için Allah'ın vereceği ödül çok daha değerlidir. Ona da ancak sabredenler ulaşabilir dediler. Sonunda biz Karun'u da sarayını da yerin dibine geçirdik. Artık Allah'a karşı ona yardım edecek kimse olmadığı gibi, o kendi kendini de kurtarabilecek durumda değildi. Daha dün onun yerinde olmak isteyenler ise, Demek ki Allah rızkı dilediğine çok, dilediğine az veriyor. Eğer Allah bize lütfetmeseydi, bizi de yerin dibine geçirirdi. Vay be, demek ki inkarcılar kurtuluşa eremezmiş demeye başladılar. Bu tablo, dünyaya tapıp ahireti unutan mal hırslıların hazin sonunu gösteren ne müthiş bir derstir. İlahi nimetlerden sonsuza dek mahrum kalan Karun, artık ahiretin bir yoksuludur. Çünkü ebedi yurt, ömrünü ihlasla ve takva ile geçiren kullara aittir. Ayette belirtildiği üzere, işte ahiret yurdu. Biz onu yeryüzünde büyüklük taslamayan ve bozgunculuk çıkarmayanlara veririz. En güzel sonuç takva sahiplerinindir. Hz. Musa aleyhisselama atılan büyük iftira. Hz. Musa aleyhisselam İsrailoğullarına zekatı bir görev olarak tebliğ edince, Karun bunu kabullenemedi. Halkı toplayarak, "Ey İsrailoğulları! Musa şimdiye dek ne dediyse yaptınız. Şimdi de mallarınızı elinizden almak istiyor," dedi. Halk, "Sen bizim liderimizsin, ne dersen onu yaparız," diye karşılık verdi. Bunun üzerine Karun, belirli bir kadının çağrılmasını emretti. Ona büyük bir ödül vererek Musa ile ilişkisi olduğunu iddia etmesini istedi. Hz. Musa'dan kurtulmak için Karun'un aklına böyle şeytani bir plan gelmişti. Planı devreye sokmak için Karun, Hazreti Musa'ya giderek "Gel, burada toplanan halka biraz nasihat et," dedi. Hz. Musa oraya gidip, "Ey İsrailoğulları! Bilin ki hırsızlık yapanın elini keseriz, iftira atanı cezalandırırız. Zina edeni ise durumuna göre 100 kırbaçla veya remle cezalandırırız," dedi. Karun fırsatı kollayıp "O kişi sen olsan da mı?" diye sorunca, Hazreti Musa "Evet, ben de olsam kural aynıdır," dedi. Karun o an bombayı patlattı. Halk senin şu kadınla birlikte olduğunu söylüyor. Hazreti Musa sakinlikle "O kadını çağırın. Eğer o da öyle derse doğrudur," dedi. Kadın getirildiğinde Hazreti Musa ona, "Bunların dediği gibi gerçekten benimle bir ilişkin oldu mu?" diye sordu. O an Hz. Musa'nın heybetini gören kadının kalbi yumuşadı ve "Hayır, hepsi yalan. Bana sana bu iftirayı atmam için Karun para verdi," dedi. Bunu duyan Karun ve çevresindekiler büyük bir utanç içine girerken, halk Musa'nın Rabbine iman ettik diye haykırmaya başladı. Karunun Helakı. Bu olay Karun için sonun başlangıcıydı. Hz. Musa o an secdeye kapandı. Allah ona vahyederek "Bugün toprağı senin emrine verdim. Ona dilediğini yaptırabilirsin," dedi. Bunun üzerine Hz. Musa yere "Bunları yut," emrini verdi. Her komutla yer onları biraz daha içine çekiyordu.
Önce dizlerine, sonra bellerine, en son boğazlarına kadar gömüldüler. Onlar yalvarsalar da Hazreti Musa, yapılan bu büyük ihanetin sadece kendi şahsına değil, Allah'ın dinine de bir saldırı olduğunu bildiği için emrine devam etti. Rezil olan Karun ve takipçileri, tüm hazineleriyle beraber yerin derinliklerinde kaybolup gittiler. Cenabı Hak şöyle buyurur: Nihayet biz onu da sarayını da yerin dibine geçirdik. Artık Allah'a karşı ona yardım edecek hiçbir gücü yoktu. Karun'u bitiren şey, dünya sevgisi ve başkasına duyduğu hasetti. Nitekim Felak suresinde hasetçilerin şerrinden Allah'a sığınmamız öğütlenir. De ki, yarattığı şeylerin şerrinden, karanlığı çöken gecenin şerrinden, büyücülerin şerrinden ve haset ettiği vakit hasetçinin şerrinden sabahın Rabbine sığınırım. Karun kıssası, kibirlilerin, kıskançların ve ahireti unutup dünyaya dalanların sonunun ne kadar acı olduğunu gösteren tarihi bir ibrettir. Bu konuyla ilgili Kur'an ayetleri, Allah'ın rızkı dilediğine verdiğini ve kafirlerin asla başarıya ulaşamayacağını açıkça belirtir. Hadislerde Karun ve namaz. Peygamber Efendimiz bir gün namazdan bahsederken şöyle buyurmuştur: Kim namazına dikkat ederse, o namaz kıyamet gününde onun için bir nur, bir kanıt ve kurtuluş vesilesi olur. Namaz kılmayanın ise ne nuru ne de kurtuluşu olur. O kişi kıyamet günü Karun, Firavun, Haman ve Übey bin Halef ile beraber haşrolur. Bu hadis, müminleri namazı terk etmekten sakındırır. Eğer bir kişi malı yüzünden namazı bırakırsa Karun'a, gücü yüzünden bırakırsa Firavun'a, yöneticiliği yüzünden bırakırsa Haman'a, ticareti yüzünden bırakırsa Übey bin Halef'e benzemiş olur. Bu benzetme inanç açısından değil, sergilenen karakter ve özellikler açısından bir uyarıdır. Bu videonun daha fazla yorgun kalbe ulaşması için beğenmeyi, abone olmayı ve görüşlerinizi yorumlarda paylaşmayı lütfen unutmayın.